Merhaba dostlar, yepyeni bir kriptolevent analiz videosunda daha sizlerle beraberiz. Başlamadan önce tabii ki ne yapıyoruz? Hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Eğer ki beni Twitter'dan takip etmek isterseniz @kriptolevent yazarak ulaşabilirsiniz. Eğer ki ücretsiz teknik analiz eğitimlerimin bulunduğu PDF'lere ulaşmak isterseniz de www.kriptolevent.com'dan alabilirsiniz veyahut da Twitter'daki sabitlenmiş tweet'teki Telegram kanalının linkinden ulaşabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de tabii gelişmeler mevcut. Bunun ışığında da ben de bir video yapıp bunu taçlandırayım istedim açıkçası. Biliyorsunuz ben genelde günlük bakıyorum. Şunu günlüğe alalım tekrar. Neredeyiz bu arada? Çok karışık grafik. Biraz şunu biraz sadeleştirelim biliyorsunuz. Ben böyle karışık grafikleri hiç sevmiyorum. Tamamen sadelikten yanayım. Sadelik, basitlik hayat kurtarır diyoruz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin Bitstamp'ın günlük ve logaritmik grafiğini inceliyoruz dostlar. Bir süredir zaten şu trendi takip ediyoruz. Aynı zamanda yükselen trendimiz, yani uzun vadeli ana trendimizden sürekli olarak bahsediyoruz. Bunun dışında iki tane de küçük alçalanımız var. Bir tanesi daha uzun vadeli, bir tanesi biraz daha orta vadeli diyebiliriz. Yani şu kırmızıdan bahsediyorum. Biz günlük olarak baktığımız zaman şuradaki yükselen grafiğimiz, yani ana trendimiz, grafik diyorum <laughs> nereden çıktıysa, yükselen ana trendimiz ve alçalan orta vadeli trendimizin üstünü atmak için uğraştığını görüyoruz. Şimdi tabii ki bu sınırlar arkadaşlar 10.000 dolar sınırları olduğu için psikolojik bir rakam olduğundan dolayı hemen geçmesi zaten beklenilemezdi. Yani buradan hemen gideyim de 10.000'i geçeyim, vurayım gideyim diye bir aslında hadise yok. Buradan satış yeme ve kar satışlarının aslında olabileceği çok aşikardı. Fakat burada önemli olan ilk baştan beri çok önemli bir detay vardı dostlar. Bu yeşil olarak Twitter'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Şu yeşili sürekli söylüyorum. Bu yeşil mini yükselen trendimizin üstünde kalmamız gerekiyordu. Ve her seferinde gördüğünüz gibi bizi bazen böyle korkutsa da böyle minik minik aşağılara doğru sarksa da günlükte de baktığımızda bu mini trende sadık kalmaya çalıştığını görüyoruz. Burada kilit noktası aslına bakarsanız ilk baştan beri buradaki şu kesişimin olduğu bölgeydi. Yani onu birazcık böyle ıskaladık ama hemen yan tarafından böyle biraz yukarı doğru bugün ciddi bir hamle yaptığını görüyoruz. Hacimsel olarak baktığımız zaman evet şu anda bir şu bölgeden itibaren özellikle düşen bir hacim olduğunu görebiliyoruz. Fakat burada hacimlerin handikapı belki daha önceden de söylemişimdir.
kapanana kadar, yani bu günlük bir grafik, günlük hacimler kapanana kadar bize tam olarak ipucunu vermiyor. Zaten şu durumda günlükte bile şu bölgeyi aşabiliyor olsak bunun da etkisiyle birlikte bir FOMO yaratabilir ve daha fazla giriş olabilirdi. Günlük grafiklerdeki hacim tam olarak kapanmadan, yani saat kapanmadan daha doğrusu burayı bilemiyoruz. Yani son birkaç saatte bir çok yüklü bir hacim girip burayı arttırabilir. Burada bizim önemli olan ilk etapta tabii ki hacim de önemli ama RSI göstergesiyle birlikte fiyat mumlarımız nerede takılıyor, neler yapıyor, hangi seviyeleri ne şekilde geçmeye çalışıyor onu belirlememiz gerekiyor. İlk başta buna odaklanıp hacmi bir sonraki aşamada değerlendirebiliriz. Şimdi burada ben baktığım zaman dostlar her seferinde bir lower high dediğimiz düşük tepeler yaptığını görebiliyoruz. 1, 2 diyelim bu ikisini çünkü aynı hizadalar. Burası da üçüncü olacak. Şimdi üçüncü seviyede acaba burayı geçebilecek mi? Burada da baktığım zaman her seferinde bakın 2 ayı geçkin bir süredir devam eden bir trend bu. Bakalım hatta şuradan bugüne kadar 77-76 gün boyunca sürekli olarak yüksek dipler, yani higher low dediğimiz dipleri yapıyor. Ve burada da dolayısıyla bir sıkışma oluyor. Çünkü yukarıdan gelen trend aşağı doğru sıkıştırıyor. Aşağıdan gelen yükselen trend ise yukarı doğru ittiriyor. Dolayısıyla yukarı doğru gidemeyen, burada satış yiyen ama aşağıda da sürekli alım gören bir enstrüman vardı karşımızda. Ta ki buraya kadar dostlar. Bu bölgede işte sıkıştıktan sonra iyice görüyorsunuz mumların boyutları burada artık iyice düşüyor. Buralarda daha da böyle alış satışlar daha geniş bir yelpazede yapılırken burada ise daha dar bir alanda yapılıyor. Resmen böyle hani dar alanda kısa paslaşmalarda diyebiliriz. Fakat dün ve bugün bu Marküs talihini biraz daha kırmaya istekli olduğunu görüyoruz Bitcoin'in ve en azından saatliğe bakacağız birazdan. Saatlikte de olsa mavi ana trendimizin üstüne ve buradaki gördüğümüz alçalan orta vadeli trendin üstüne atmak için uğraşıyor. Şimdi bizim buradaki kesişimimiz kaçtaydı bakalım. Şu 9295 9300'de diyebiliriz. Bu trendin biraz daha altı 9245 dolaylarına geliyor. Benim düşüncem burada bu yeşil trendin üstünde kaldığımız sürece yönümüzün yukarı olduğudur. Velev ki hani şunu da yapabilir mi? Biraz şunu uzatalım. Hani buradan aşağı geldi. Tekrar burayı test etti yukarı. Bu şekilde gidiyor ve 10.000 tepesini geçti bir şekilde ve ilerleyen bir zamanda ise yeşili aşağı kırdı. O zaman neye bakacağız işte dostlar? Burada bizim mavimiz var. Şu mavi yükselen ana trendimizin üstünde kaldığımız sürece çok büyük hareketler de yapsa, düşük hareketler de yapsa yönümüzün her daim yukarı olacağını söyleyebiliriz uzun vadede.
Kısa vadede elbette daha farklı trendler oluşturabilir. Bu yeşilde olduğu gibi daha da dik trendler oluşturabilir. Çok güvenilir değildir onlar ama önemli değil. Bizim burada takip edeceğimiz ilk seviyemiz 9800-9900 arası bir direncimizin olduğu. Eğer ki bu tepeyi aşabilirsek bir sonraki seviyede ise 10.000'ler veya 10.100'ler bizi bekliyor diyebiliriz. Burasının aşılması durumunda ise nereye gideceğiz? Tabii ki bizim 20.000'den gelip 14.000'den geçen neredeyse böyle uzun vadeli alçalan trendimizde diyebiliriz. Bu da 11.200'lere geliyor yarın itibaren. Bu tabii aşağı doğru gittikçe biraz daha azalıyor ama 11.100-11.200 arası da diyebiliriz. Burada bir ana direncimiz var. Bu bölge önemli. Ben hatta şunu düşünüyorum. Bu yükselişin böyle düşe kalka da olsa en azından 10.000'lere de geçip 11.100'lere 11.200'lere kadar gelip bu bölgede bir satış yemesi ihtimalini düşünüyorum açıkçası. Buradan tekrar belki bu yeşile kadar, belki de maviye kadar böyle bir gerileyip tutunup daha sonra tekrar birkaç defada bu bölgeyi kırması bana biraz daha şey geliyor. Daha doğru geliyor. En azından işte RSI da biraz soğumuş olacak. İnsanların bakış açısı biraz daha farklı olmuş olacak. Daha farklı para girişleri olacaktır. Mavinin üstünde tutunduğu sürece. Bu göründüğünde. Bakın burada da aynı şekilde mini bir trendde tutunduğunu gören insanlar giriş yapmaya başlıyorlar ve para girişi olduğu zaman da tabii ki fiyat artıyor. Şimdi saatliğe geldiğimiz zaman saatlikte dünden bu yana neler oldu ona bir kısaca bakalım. Hatta burada MA200 ve MA50'den de faydalanacağız. Buradaki durum şimdi şeyin üstünde mavi ana trendimizin üstünde çok fazla tutunamayınca sürekli olarak kar satışları gelince tabii ki MA50'nin altına da indik. 200'ün altına da indik burada gördüğünüz gibi. Burada bir sat cross'u verdi. Ben bu 50 ve 200'ün cross'larına çok takılmıyorum açıkçası. Yani günlükte dead cross olmuş veya işte golden cross olmuş vesaire vesaire, çok bunlar beni ilgilendirmiyor ama destek ve direnç olarak çok iyi çalıştıklarını ben kendi tecrübelerime göre size söyleyebilirim. Size de kullanmanızı bu konuda tavsiye edebilirim. Hareketli ortalamaları. Burada görüyorsunuz tekrar MA50'nin altına sarktıktan sonra MA50 birazcık burada bir direnç oluşturuyor ama üstüne çıktıktan sonra daha fazla bir para girişi oluyor. Yani bu belki biraz botlarla da alakalı bir durum olabilir. Akabinde MA200'den sürekli olarak direnç yedikten sonra ve satış yedikten sonra ben hatta şurada galiba dedim MA50'yi tekrar deneyeceğiz ama onu da yapmadı. Yani o kadar baskın ki alıcılar bu bölgede, artık satıcılar biraz daha geri doğru çekiliyor ve gördüğünüz gibi MA200'ün de üstüne çıkıyor ve şurada bize Bu orta vadeli alçalan trendimizin çalıştığını bir kez daha ispatlayan bir mum geldi ve burada satışları yedik gördüğünüz gibi. Bu sefer burada da MA200 destek olduğu için ve saatler boyunca bunun üstünde kaldığı için güzel bir alım geldi. Alım hacmiyle beraber gördüğünüz gibi MA20'nin de üstüne çıktık. Bu güzel bir şey. Burada mavi ana trendimizin üstüne attık ve şu anda 9460'tan işlem görüyor. Bunun üstünde kaldığımız sürece, günler boyunca burada tutunduğumuz sürece dostlar 10.000'i rahatlıkla deneyebileceğini ben söyleyebilirim. En azından tabi bu yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Akabinde de 11.200'e ve 11.100-200 arası diyelim. Oraya doğru rahatlıkla gidecektir diye düşünüyorum. Aşağıda ise hani yani velev ki gitmedi, yanılabiliriz tabii ki. Yani sonuçta söylediklerimiz kural kanun değil ve yanılabiliriz. Buradan cart diye bir kırmızı satış mumu gelir, hatta 2-3 tane. Burayı da aşağı kırar, yeşil de aşağı kırar. Ondan sonra yeni dipler yapmaya doğru gidebilir. Her şey olabilir. Kötü bir haber çıkar vesaire. Bunun için de nasıl hazırlıklı olacağız dostlar? İlk başta belki MA50'yi takip edebiliriz. 9000 seviyelerinde şu an için. Akabinde de ben özellikle 8900'lere denk gelen şu kısımlarda, daha şöyle yaparsak 9000 de diyebiliriz şu aralıkta. Yani 8900-9000 arasını aşağı kırıp burada saatler ve günler kaldığı zaman günler boyunca ya da saatler boyunca, hani kısa kısa mumlardan bahsediyorum tabii ki. Kalıyorsa evet yönü aşağı doğru çeviriyor diyebiliriz. Tabii ki bunun için sadece trendi değil, buradaki dipleri de takip edeceğim. Yani bu diplerin de altına inmiş mi? Bakın burada da bir dip var. Bunların da altına inmiş mi inmemiş mi gibi. Ben şimdi daha orta ve uzun vadeli bir yatırım değil, trader olduğum için swing trade mantığını gözetiyorum. Dolayısıyla buradaki 400-500 dolarlık düşüşler beni çok ilgilendirmiyor. Yani ben önceden 7000 seviyesinde aldım burada. Bekledim yani yukarı çıkana kadar ve satışımı gerçekleştirdim. Yine düzgün bir yerden aldım. Nereden aldığımı söylemeyeyim. Ve satışımı yapmak için beklerim. Ha, diyelim ki ben aldım ve ben her zaman tabii ki zararı da hesaplıyorum. Karımı da hesaplıyorum. Nerede çıkabilirim acaba diye. Ve girdiğim zaman da öyle 3-5 günlük girmiyorum. Bazen 2 ayda kalabiliyorum o pozisyonda. 3 ayda kalabiliyorum. Trendin durumuna göre. Burada şimdi ben şu yeşili takip edeceğim. Akabinde dediğim gibi şu dipleri takip edeceğim. Yeşil kaçtaymış? Dediğimiz gibi 8900-9000 arası. Buradaki dip 8600'lere denk geliyor. Buranın da aşağıya kırılması durumunda 8185 dedi. Ya da bunu 8000 başlığı da diyebiliriz. Bunun da altına kırıldığı zaman artık çok fazla umut bağlayamayız Bitcoin'e. Ama o şu an için biraz daha uzak bir gelecek. Yani burada çıkış birazcık daha ağırlıklı, alıcıların bence birazcık daha baskın olduğunu görebiliriz. Şimdi link tarafına geldiğimiz zaman da şöyle yapalım. Litecoin'i inceleyelim. Litecoin'de enteresan güzel bir durum var. Yani Litecoin tabi biraz böyle XRP gibi sabır isteyen bir coin aslında bakarsanız. Yani şu, özellikle bakın buradaki hareketlerine baktığımız zaman ben ölçelim kaç günmüş burası. 20 gündür. <coughs> Pardon. 16 gündür. Hani böyle bir minik hareketler yapıyor gibi ama baktığımız zaman işte %10 yukarı, %8 aşağı gibi gibi böyle 44'lerde, 43'lerde, bazen 39'lara falan geliyor. İşte bir şeyler yapıyor. Böyle süründürüyor gibi ama aslında hayır. Yani birçok altcoin gibi veya birçok enstrüman gibi alış ve satışlar gerçekleşiyor. Sadece bizim kriptoda alıştığımız gibi böyle sürekli olarak yüksek mumlar, sürekli olarak aşağı böyle büyük mumlar şeklinde yapmıyor. Burada Litecoin özellikle ben bugünlerde takip ediyor olacağım. Bu alçalan trendini, yani kısa vadeli alçalan trendini yukarı kırma eğiliminde gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi şurada ne kadar da ben şöyle bir eğri çekmiş olsam da buradaki diplerin her seferinde yüksek, yani higher low olduğunu, buradaki tepelerin ise lower high olduğunu görebiliyoruz. Yine fiyatta bir sıkışma var ve burada dikkatinizi çekmek istediğim şey, saatlik grafiğe geldiğimizde daha iyi görürüz. Bu seviyenin kırılması ile birlikte ciddi, yani şöyle alalım, 44.30'ları kırdığı zaman yukarıya doğru 50 dolar seviyelerine kadar gelme ihtimali var. Tabii ki ondan öncesinde dirençler, ara dirençler yok mu? Elbette var. Bakın mesela burada bir 45-46 dolar direncimiz var. Onun dışında belki 47 dolarlarda bir satış yiyebiliriz biraz daha. Ama nihai hedefinin ilk etapta 50 dolar olabileceğini söyleyebiliriz. Burası kırıldıktan sonra belki tekrar yeni bir videoyla buraya değiniriz ama tabii ki şunu söylemek istiyorum. Hiçbir söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. Burayı kırdıktan sonra ancak işleme girilir dostlar. Tam direnç bölgesinde alım yönünde işlem yapılmaz veyahut da long açılmaz. Burada hani açacak olan varsa short açar ama yani onu da tabii ki bir yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin. Buradan kırmayıp aşağıya doğru, pardon, buradan aşağı doğru gelmeyip bu direnci kırıp yukarı doğru gidebilir de. Dolayısıyla gidişatı takip etmek gerekiyor. Yani buradan dönüş olursa okey, o zaman belki short açılabilir. Veyahut da burası kırdıktan sonra long açılabilir veya spot piyasada alım yönünde işlem açılabilir. Bu da aklımızda bulunsun.
Bunun için böyle bir stop loss seviyesi belirleyecek olursak tabii ki stop loss seviyesi herkesin kendi işlem şeyine göre belirlemek lazım. Yani ne tarz bir işlem yapıyorsunuz? Hani benim gibi böyle swing trade mi yapıyorsunuz? Veya day trade mi yapıyorsunuz? Sizin stratejiniz nedir? Portföyünüz nedir? Hepsiyle aslında doğru orantılı diyebiliriz ama bir şey verecek olursak eğer 3 aşağı 5 yukarı en azından, hani şurada bir yükselen trend olduğunu varsaysak bu yükselen trendi kırdığında 43 dolarları denk geliyor. Yani onun altı çok parlak değil ama asıl itibariyle şurada birçok seviyenin de beraber buluştuğu yatay bir destek dersek eğer 41 kaçmış burası? 41.68. Hadi 41 diyelim buna. 41 dolar seviyeleri aşağı kırılırsa eğer çok hoş şeyler <laughs> görmeyebiliriz Litecoin'de. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şimdi linke geldiğimiz zaman ise linkte link benim favori coinlerimdendir bu arada. Onda da günlüğe gelelim ilk önce. Yine bunların hepsi bu arada logaritmik grafikler arkadaşlar. Siz de kendi grafiklerinizle çalışmak isterseniz logaritmik tercih edebilirsiniz. Aynı bu şekilde görmek istiyorsanız. Logaritmiyi kapattığımız zaman ne oluyor? Bakın şöyle bir farkımız oluyor. Biliyorsunuz birisi yüzdelik çalışıyor, birisi fiyat odaklı çalışıyor. Logaritmik yüzdelik çalıştığı için ben şu anda yüzdelik dilimlerin fazla olduğu alanların açık olduğu bir grafikte çalışıyorum. Yani logaritmin farkı aslında biraz daha uzun da özet olarak bunu diyebiliriz. Şimdi linkte şöyle yükselen bir kanal mevcut. Bir süredir takip ettiğim için bunu. Aslında eskiden beri beni takip edenler bilirler. Ben linkle alakalı çok eski analizlerim de var. Güzel kazançlar elde ettik. Yani bir 5-0 formasyonu vardı. Şuralarda bir yerde sonlanmıştı galiba. Tam da hatırlamıyorum. Buradan yoksa burası mıydı? Buralarda bir yerde tam hatırlamıyorum. Çok ciddi böyle %40, %50 dolarlarına falan bir kazanç getirdi. Şimdi burada bir dirence sürekli takılıyor. Yani gördüğünüz gibi günlük bir grafikte olmamıza rağmen bayağı burada mum var ve burayı bir türlü kıramıyor. Yani 40 gündür aynı dirence sahip. Yani şu, ne diyelim 3.94 ile başlayıp 4.15'e kadar sürekli olarak takılıyor. Şimdi sırada 4.19 var gibi. Burayı kırarsa eğer link yukarıda 5 dolarları denemekte zorlanmayacaktır. Çünkü her seferinde yüksek tepelerini ve her seferinde yüksek diplerini yapıyor. Tabi arada BTC'nin dump yapmasıyla beraber satışlarda linkte gerçekleşmiyor değil. Ama baktığımız zaman genel itibariyle güzel bir grafik var karşımızda. Sıkışma var mı derseniz hani diyelim yani biraz daha burada hava mutedil aslına bakarsanız ve şu çıkış yani tahmin ediyorum 4.19'a kadar, 4.17 ve 4.19'a kadar gidebilir. Burayı kırdıktan sonra da 5 dolarları tekrar görebiliriz. Daha önceden olduğu gibi linkte.
Evet arkadaşlar, buna tabii stop loss noktası veya seviyesi olarak değinmek gerekirse yani şu 3.69'un altı, hatta şöyle yapalım. Biz tam desteği böyle stop loss olarak belirlemeyin hiçbir zaman. Çünkü hani patlayabilir tam destekten döndüğünde. Bakın burada gördüğünüz gibi tek mumda aşağı doğru sarkıp tekrar yukarı doğru gidebiliyor. O yüzden day trade yaptığınız zaman bunları çok daha kısa tutmak zorundasınız. Ve bu durumda stop loss'unuzun da patlama ihtimali yüksek. Yani benim şunu önerebilirim. Swing trade veya biraz daha uzun vadeli takıldığınız zaman stop loss seviyenizi birazcık daha fazla arttırabiliyorsunuz. İsterseniz şunun da altına birazcık buraya doğru koyabilirsiniz. Yani fazla değil mi diyeceksiniz. Bakalım %20 gibi bir şey var. Buradan pozisyona girerseniz eğer %20 gibi bir marj bırakıyoruz stop loss için. Çok gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi eğer ki swing trade yapıyorsanız zaten hani buradan girip burada satmıyorsunuz zaten. Şuradan giriyorsunuz mesela trend başladı. Buradan giriyorsunuz. Burada bir yerde satıyorsunuz. Yani %60, %70'i, %40'ı, %50'yi hedeflediğiniz için %20 bir stop loss marjı bırakmak çok da şey değil, problem değil. Tabii ki yani her önümüze gelen trende girmiyoruz. Yani swing trade'de böyle bir trend oluşmuş hemen gireyim falan değil. Günlükte yaptığınız için analizi oradaki yükselişler daha kalıcı ve daha sağlam olabiliyor. Ya ben saatlikte çok fazla bakmıyorum. Saatlikte genelde böyle hani günlükte baktım, evet güzel yükseliş var. Peki saatlikte nereden girebilirim acaba diye baktığımda veya o günlük mumun içinde ne tip hareketler yapıyor? O günlük mum bana o günlük mumun kapanışına doğru ne gibi etkiler bırakacak? Onları görmek için aslında biraz da saatliklere iniyorum. 15 dakikalık 10 dakikalıklara zaten inmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Eğer çok elzem bir durum yoksa. Evet, link içinde bunu söyleyebiliriz dostlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok şunu da söyleyeyim bu arada. Mavi çizgi dedik ama 3.25'lere denk geliyormuş. Bu da aklınızda olsun. Evet, şimdilik bu kadar dostlar. Kriptolevent analizlerini dinlediniz. Söylediklerim ve yaptığım analizlerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil, eğitim niteliğindedir. Lütfen o şekilde değerlendirin. Ve yapmamı istediğiniz, analizini yapmamı istediğiniz coinler olursa lütfen yorum bölümüne belirtin. Eğer ki videoları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.